Daha sonrasında şöyle de bir süreç var arkadaşlar. Tamam, burada teknik takip süreçleri yapıldı. Tape kayıtlarına istinaden belirli bilgiler alındı. Yer, konum, zaman bilgisi alındı. İlgili konumda tape kayıtlarında elde edilen saatlerde, ticaretin yapılacağı iddia edilen saatlerde bizzat konuşlanıldı. Fiziki takip olarak fiziki takip süreci başladı. Emniyet mensuplarımız oradaki belirli sokakları da tuttu. İlgili kişileri bekliyor. Bizzat konuşlandılar hazır bir şekilde. Lakin burada fiziki takibin kesintisiz olması gerekiyor arkadaşlar. Belki akşam vakti olabilir. Bir park düşünün. Bu kişiler parkta, şu örnek veriyorum, kişiler akşamın 9'unda, gecenin 9'unda veya gecenin 11'inde bir parkta buluşacaklar. Akşam vakti etrafta hep çalılıklar olduğunu düşünelim. Ağaçlar olduğunu düşünelim. Orada buluştular ama ticarete yönelik herhangi bir durum meydana gelmedi. Bu suçüstü durum meydana gelmedi. Bu kişiler farklı bir konuma geçtiler arabayla. Lakin ortam karanlık olduğu için fiziki takibi yapan emniyet mensuplarımız burada kişileri ister istemez karanlık vakit, araç trafiği olabiliyor veya elverişsiz durumlar oluyor. Fiziki takip kesintiye uğrayabiliyor. Bu kişilerin konumunu kaybedebiliyorlar veya yerini kaybedebiliyorlar. 20 dakika sonra veya 30 dakika sonra tekrardan buluyorlar bu kişileri. Bu kişileri bulduktan sonra arkadaşlar, bu kişiler farklı bir konuma geçmişler ya, orada direkt suçüstü durumu meydana geliyor. Oradaki en ayrıntılı durum şu. Orada ticaret, alışveriş durumuna dair, bir ticaret durumuna dair, bir verme durumuna dair net görgü neticesinde bir fiziki takip olması gerekiyor. Şöyle bir kesintili bir fiziki takip oldu. Normalde bu süreçlerde sağlıklı süreç kesintisiz fiziki takip olması gerekiyor. Fiziki takip kesintiye uğradı. Etraf karanlıktı, kaybettiler kişileri. Emniyet mensuplarımız 20 dakika 30 dakika sonra tekrardan gördüler. Bu kişileri buluşurken gördüler. Ama o sürecin heyecanıyla veya tekrardan bir kaybetme süreci olursa, herhangi bir net ticaret durumuna dair bir görgü durumu olmadan direkt suçüstü durumu meydana gelirse arkadaşlar, süreç suç fiiliyatının meydana geldiği sabit olmayabilir. Bu süreçlerle alakalı net beraat kararları var.